Yazdığınız hikayeler size iyi mi geliyor?
Şu an çok mutlu oldum. Bir de hediyeleri size göstereyim. Bir tane böyle basıyorsunuz.
Biraz olanı sevmekten bahsetmek istedim.
Kuzuyu çok seviyor. Hayvancağız demek istiyorum hep bitkilere. Vitaminim var. Bunu iyice çalkalıyorum.
Sosyal medyanın bir kandırmacası.
Kesmeye gidiyoruz.
Baban hep öyle yapar mesela. Sen de bunu öğren.
Nasıl biniliyor atlara?
Öyle gidiyor.
Böyle giriyoruz şehre yani. Polis kontrol noktalarından.
Sıkıntı böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bir tane böyle bir çiçek aldık. Bu arada buraya getirdiğimiz çiçekler çok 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 iyi durumdalar. Çok endişeliydim çiçekler nasıl adapte olacak derken bunun bir sürü alt yaprağını kestim. Buraya taşındığımızdan beri şu, şu, şu ve şu yaprak yeni geliyor işte. Ee, çok iyi adapte oldu. Ölen çiçeğim de oldu. Olmadı değil. Ama hani bu beni o kadar mutlu ediyor ki. Yuka biraz cılız ilerliyor maalesef. Yani bunu ne yapabilirim bilmiyorum. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Böyle yaprakları böyle bir aşağıya düşüyor. Böyle dik dik durmuyor. Burada kurdele çiçeğim var. O bayağı kötü durumdaydı ama toparladı. Bir de bu e, nun yeni bir bebişkosu geldi. Şu var ya, bakın şuraya kadar çıkmış, görüyor musunuz? Bu iki gün önce şurada falandı. Yani ve iki günde falan <laughs> bayağı büyüdü. Ben gerçekten bunun böyle birçoklarca açmasını istiyorum. Bu da bana taşındığımızdan beri ilk defa e, yeni bir dal verdi. Dört ay oluyor biz buraya taşınalı. Şu dalı gitmişti. E, kırılmamıştı aslında. Gitmişti yani, çürümüştü. İnşallah aşağısından böyle saksının içinde kök yapıyordur da bolca. Aa, şu an çok mutlu oldum. Bir tane daha geliyor. Bakar mısınız? Demek ki iki üç gün sonra bu da böyle çıkıp şey yapacak. Ee, bunun gibi, şu, şu yüksek olan gibi bu da böyle bir iki güne şey yapar. Çıkar. Ya çok sevindim şu an. Ya gerçekten çok sevindim. Bunun da gerçekten böyle bir sürü bir sürü bir sürü çıkartıp çoklanmasını istiyorum ya. Hani çoğalsın istiyorum. Bu hep böyle ölmeye meyilli bir çiçekti. Ama çok şükür e, son böyle bir senedir hep veriyor.
Ama az veriyor. Ben böyle deli gibi versin, çoğalsın istiyorum. Bu da yine İstanbul'dan getirdiğimizden beri baya baya iyi durumda. Bakın yeni bir şey veriyor buradan. Yaprak, bebişko. Şunlar falan da hep buraya taşındığımızdan beri yeni gelen yapraklar zaten. Ay, yarın bir çiçek sulama günü yaparım. Görebiliyor musunuz? Şurada da minik bir tane var. Ya, çok sevinçliyim. Çiçeklerimin türlerini aşağıya bulabildiğim kadarını bırakacağım. Ee, soranlar oluyor. Bunları bırakırım, aşağıdaki linkten bakarsınız. Böyle. Ertesi günden günaydın. Bir dün akşam banyo yapmıştım. İşte şimdi bir saçımı falan toparladım. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi Beyaz kreşte. Beyaz kreşteyken ben ona yılbaşı için birkaç bir şey aldım. Hatta bir tanesini dün gördünüz. Ee, onları paketleyeceğim. Ee, onları göstereceğim size. Ondan sonra da bir çiçekleri sulayacağım. Bugün pazartesi çiçekleri suluyorum. Ee, çiçekleri beraber bir sularız. Zaten dün akşam çiçekleri de biraz göstermiştim. Bu da böyle burada duruyor. Biraz hepsi güneşe doğru gitmişler böyle, ışığa doğru. Çok tatlı. Ee, dua çiçeğinin zaten olayı o. Sürekli böyle time lapse yaparsanız böyle sürekli hareket ediyor. Sürekli dua ediyor. Aslında adı da o yüzden dua çiçeği. Ee, çiçekleri sularız beraber. Bir de hediyeleri size gösterip paketleyeyim onları. Bunu aldım. Dün zaten bunu Migros'ta görmüştünüz. Üç tanesi arasında kalmıştım. Bunu aldım. Yine bunu aldım Migros'tan. Sihirli boyama şeyi. Aslında Frozen'ı bilmiyor ama fiyatı çok uygundu. O yüzden bunu aldım. Normalde sihirli boyamalar elli altmış civarında. Bu otuz liraydı. O yüzden bunu aldım. Bu ara boyama yapmayı çok seviyor. Bir de bugün kargodan iki tane Legosu geldi aldığım. Bir tanesi çiftlik hayvanları. Çünkü ördeği, kediyi, kuzuyu çok seviyor. Ee, bir de burada domuzcuk var. Onun dışında bir de pizza aldım. Bu ara çünkü sürekli Beyaz'a oyuncak mutfak almıştım biliyorsunuz. Çok seviyor. Sürekli bir şeyler yedirmek, bir şeyler yapmak istiyor. O yüzden bir de pizza aldım. Ee, bunları Trendyol'dan aldım. Bunları da Migros'tan aldım. Ama yine de almak isterseniz diye aşağıya e, linkini bırakıyorum. Paketlemek için de bu ikisini kullanacağım. Şundan az var, bir de bunu çıkardım. Bir de benim böyle paketleme yaparken çok sevdiğim bir bant kesicim var. Bunu İsveç'ten almıştım. Türkiye'de var mı hala bu bilmiyorum. Bu bir tane böyle basıyorsunuz ve kesiyor.
Şöyle göstereyim. Kesilmiş bir şekilde. Bant görünüyor mu? Evet. Kesilmiş bir şekilde hazır geliyor. Ee, hatta şunu şöyle kenara koyayım. Ziyan olmasın. Hiç sevmem ziyanı. Yine mesela şimdi yapacağım. Kesti bakın. Hep aynı boyutta kesiyor zaten. Yine bir tane kesti. Şimdi ben bunları paketledim. Beyaz açacağı için daha paket açmayı da çok bilmediği için zaten çok e, şey paketledim. Hafif bantlayarak paketledim ki kolay açabilsin. Daha çok bilmiyor çünkü. Şunun kafasına bir tane şey takacağım. Kurdele takacağım. Bunları şimdi saklayacağım. Çünkü ben bunları <laughs> ağacın altına koyarsam Beyaz onları mümkün değil şey yapmaz, bekletmez. Hani yılbaşı gününün akşamına doğru işte biz ailecek bir yemek falan yiyeceğimiz zaman koyarım. Tabii Meriç evde olacak mı bakalım, bir de o var. <laughs> Oraya o günün akşamı koyarım. O gün yatmadan önce açtırırım diye düşünüyorum. Şimdi gelin çiçekleri beraber sulayalım. Bu arada bunun bir saksısını değiştireceğim ama onu Mart ayında yapmak istiyorum. Daha bu eve yeni geldiği için adaptasyon süreci var. O yüzden şimdi bir de saksısını değiştirip zaten ortamı, havası, nemi vesaire her şeyi, ışığı değişti. Bir de saksısını değiştirip e, hayvancağız demek istiyorum hep bitkilere. <laughs> Bitkiyi şok etmek istemiyorum. Mart gibi bu ortama alıştıktan sonra e, saksısını da değiştireceğim. O şekilde şimdi ben su hazırlayayım bunlara. Gelin beraber çiçeklere su hazırlayalım. Ayda bir kere vitamin veriyorum. Bugün de vitamin vereceğim günlerden bir tanesi. Vitaminli suyunu nasıl hazırlıyorum? Gelin size göstereyim. Ondan sonra çiçekleri beraber sulayalım. Evet, benim böyle bir kovam var. Buna ılık su dolduruyorum. Soğuk değil. Eskiden bitkilerimi buz gibi suyla e, sulardım. Kendilerine <laughs> gelsinler diye. Böyle dipdiri olsunlar falan diye. Ama aslında o bitkileri şoka sokan bir şeymiş. Şimdi böyle ılık e, oda sıcaklığı suyunda su dolduruyorum. dört litre su dolduruyorum. Bir de benim böyle bir e, şeyim var. Yapraklı, yeşil yapraklı bitkiler için vitaminim var. Bunu iyice çalkalıyorum. Ve buna bir kapak atıyorum. Ve ondan sonra bunu karıştırıyorum. Bu benim fark ederseniz boya yaptığım kova. Bunu iyice temizledikten sonra kullanıyorum. Şöyle elimle karıştırıyorum. Aslında bir çubuğunuz vesaireniz varsa şununla şey yapıyorum. Bunu da böyle bir Boşaltıyorum. İyice bir elimde bununla karıştırıyorum. Sonrasında benim şöyle bir cezvem var. Bu cezveyle bitkilere su veriyorum. Eskiden bir maşrapam vardı. Fakat o maşrapa kayboldu taşınma sırasında. O yüzden cezveyle veriyorum. Ve bunu böyle direkt bitkinin köküne değil de saksıdaki toprağının her yerine gezdiriyorum.
Siz benim çiçek sulama görüntülerimi izlerken ben de biraz olanı sevmekten bahsetmek istedim. Olanı sevmek nedir, ne değildir? Bu konuyla ilgili aşağıya bir kitap bırakıyor olacağım. Dilerseniz o kitabı detaylı okuyup daha iyi kavrayabilirsiniz. Ben sadece özetleyeceğim. Bazen hayatımızda bir şeyler olduğunda biz olan olaya değil de hikayeye odaklanırız. Yani şöyle olsaydı, böyle olsaydı, öyle olmuştur, böyle olmuştur gibisinden olayın üzerine bir hikaye yazıyoruz ve bu hikayeye inanıyoruz. Aslında olan ne diye hiç sormuyoruz. Olayın ta kendisine bakmıyoruz. Yani bir Ayşe, Ali karşılıklı duruyorlar diyelim. Ali Ayşe'ye vuruyor. Aslında burada olan ne? Ali'nin Ayşe'ye vurmuş olduğu gerçeği. Fakat biz bunun üzerine hikayeler yazmaya başlıyoruz. Kendi hikayelerimizi. Herkes farklı hikayeler yazıyor. İşte Ayşe'nin canı çok acımıştır da Ali Ayşe'ye nasıl vurur da Ayşe'nin işte şurasına burasına zarar geldiyse şöyle olduysa Ali ne kadar gaddar bir insan, ne kadar kötü bir insan, kadına hiç vurulur mu bilmem ne vesaire gibisinden yazdıkça yazıyoruz, yazdıkça yazıyoruz. Aslında bütün bu hikayeler bizi mutsuz eden hikayeler. Gerçeğe odaklanmıyoruz, olaya odaklanmıyoruz. Olay Ali Ayşe'ye vurdu. Bu kadar. Daha ötesi yok. Biz hayatımızda bu hikayeleri yazmaya başladıkça, bu hikayeleri yazdıkça daha çok mutsuz oluyoruz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bugün cumartesi, ben bu videoyu pazartesi günü yayınlayacağım. Fakat bugün kötü bir haber aldım. Yine de yayınlayacağım için, beklettiğim için editlemem gerekiyordu ve editliyorum. Birazcık da kafamı boşaltıyorum. Aldığım kötü haberi zaten siz de cuma günkü videoda öğreneceksiniz. Vloglamış bulunduğum süreci ister istemez. Kendi sağlığımla ilgili bir sıkıntı yaşıyorum. Yapmış olduğum bir kazadan ötürü elimle ilgili bir sıkıntım var ve ameliyat gerektiriyor. Şu an tek bir gerçek var. Benim elimde bir problem var ve benim ameliyat olmam gerekiyor.
Ben bu gerçeği görmek yerine insanız biz. Bildiğim halde aklım geçmişe gidiyor ve dönüp dönüp olay anını, e, hikayeleştiriyorum. Şöyle yapsaydım böyle olacaktı, böyle yapmasaydım öyle olacaktı, işte şöyle olsaydı böyle olmazdı. Olayın da ötesi var. Olayı aslında yaptığım, e, metal parçayla, bıçakla yapmayacaktım. Gazeteyle yapılıyordu. Gazeteyle yapacaktım, bıçakla yaptım. İşte Meriç'e gazete al demiştim de o gazeteyi almamıştı da o gazeteyi almış olsaydı ben gazeteyle yapardım da bıçakla yaptım yok yere, işte elimi ameliyatlık hale getirdim falan da filan da diye. Arkadaşlar bu bana kendimi kötü hissettirmekten başka, Meriç'e kendini kötü hissettirmekten başka hiçbir işe yaramaz. Meriç'e bunu söylemedim bile. Çünkü ben bile bu düşüncemin doğruluğuna inanmıyorum açıkçası. Böyle olması gerekmiş ve böyle olmuş. Şöyle olsaydı, böyle olsaydıyla vakit kaybetmeye gerek yok. Çünkü bu düşünce sadece bana daha kötü hissettirecek kendimi. Olan tek bir şey var, o da benim şu an bir sağlık sıkıntısı yaşıyor olmam. Buradan ne öğrenebilirim, ne görebilirim, kendime ne katabilirim? Bununla ilgilenmem gerekiyor. Ben de bununla ilgilenmeye çalışıyorum. Elimdeki küçücük bir boğumun bile ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu görüyorum mesela bu süreçte. Küçücük bir boğum dediğin şey aslında dünyalara bedel iş yapıyor ve biz bunu gündelik hayatımızda fark etmiyoruz bile. O kadar normal geliyor ki hani tüm bedenimizin tüm parçalarının çalışıyor olması. Ne zaman o çalışmıyor, işte o zaman diyorsun ki aha çok büyük bir şey kaybettim. Ama bunu kaybetmeden önce çok da farkında değildin. Her zaman kendime kötü hissettiğim dönemlerde sağlıklı olduğumu, işte elimin ayağımın tam olduğunu, tuttuğunu hatırlatırım. Bugün elim ayağım tam ama işlevinde sıkıntı var. Yine de olsun, olanı bütünüyle kabul ediyorum. Kötü hissetmeye, şu anda üzgün hissetmeye izin veriyorum. Bazen kişisel gelişim hiç kötü hissetmemek, hep pozitif olmak, pozitif vibes falan böyle, e, zannediliyor. Ama aslında bu böyle değil. Bu sosyal medyanın bir kandırmacası diyelim. Kişisel gelişim böyle bir şey değil. Tam aksine her şeyi olduğu gibi bütünüyle kabul etmekle alakalı bir süreç. Yani kötü duygularımızı da kabul etmekle alakalı bir süreç. Öfkeli olabilirim, öfkemi de kabul etmem gerek. Üzgün olabilirim, üzgünlüğümü de kabul etmem gerek. Yani tam da olduğu gibi. Konunun başında da dediğim gibi olanı olduğu gibi kabul etmek, değiştirmeye çalışmadan, üzerine hikayeler yazmadan, şöyle olsaydı, böyle olsaydı, şöyle olsaydı, böyle olurdu demeden.
Bunu hayatınızda fark etmeye çalışırsanız aslında çok şey kazanırsınız. Bakın bakalım nerelerde hikaye yazıyorsunuz olayın üzerine. Olayın aslı ne? Siz üzerine ne hikayeler yazmışsınız ve bu yazdığınız hikayeler size ne duygular hissettirmiş? Yazdığınız hikayeler size iyi mi geliyor yoksa size daha kötü mü hissettiriyor? Bu yazdığınız hikayeler o hissettiğiniz negatif duyguları güçlendiren hikayeler olur çoğunlukla. O yüzden bu hikayeleri fark etmeye çalışın arkadaşlar. Bu hikayeleri fark ederseniz, bunları daha az yazmaya başlarsanız emin olun hayatta çok çok daha mutlu olacaksınız. Çok çok daha bir şeylerin farkında olacaksınız. Olanı kabul etmek zor bile olsa olan bu.
Çiçekleri suladım. Fazla kalan suyu da balkondaki çiçeklere verdim. Balkon bayağı pisti, o yüzden telefonu falan hiç çıkarmadım. Hızlıca verdim. Ee, çiçekleri kışın iki haftada bir, yazın haftada bir suluyorum. Bu hafta çiçekleri üç haftadır sulamıyordum. O yüzden biraz bol bulamaç suladım. Ee, zaten süzülüyor. Dibinde şeyde kalıyor. Saksıda kalıyor. O da oradan nem yapıyor aslında buharlaşıp. Çünkü zaten Van nemli bir şey değil, havası çok kuru. Baya baya iyi durumdalar yani çiçeklerimiz. Ee, bu şekildeydi bu vlog. Vlogu kapatmaya geldim. Böyle bir hafta sonu vlog yapmış olayım istedim. Umarım çok çok uzun olmamıştır. <laughs> Umarım çok kısa da olmamıştır. Kısa olduğunu zannetmiyorum. Hatta uzun oldu gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Bakalım dakika kaçtasınız? Öyle. Videoyu kapatayım. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.